Merhaba sevgili dostum. Bazı insanlar vardır. Ben her şeyi biliyorum ya da her şeyin en iyisini ben bilirim. Hiç kimsenin aklına ve fikrine ihtiyacım yok derler. Ya da bazen biz de bu halet ruhiyede olabiliriz. Oysa atalarımızın çok güzel bir sözü var. Bin bilsen de bir bilene sor. İşte bugün istişare kavramından ya da ortak akıla müracaattan bahsetmek istiyorum bu videomda. Bir bilsen de bir bilene sor demek aslında dışa bağımlı olmak demek değil. Yani bütün hayatını el alem ne der düşüncesiyle şekillendirmekten bahsetmiyoruz. Senin olaylar hakkında bir fikrin, bir görüşün var. O zaten cebinde. Bununla beraber bir de insanlar acaba olaylara nasıl bakıyor? Bir de değişik açılardan ben olayı değerlendirebilir miyim? Yani oturduğum yerden, baktığım açıdan her şeyi net görmüyor olabilirim. Bir de insanların bu olayı nasıl gördüğünü öğreneyim, onlara sorayım. Hepsini değerlendireyim. Sonuç itibariyle yine onlarınkini beğenmezsem kendi bildiğimi yaparım. Ama benim göremediğim bir nokta var ve başkası bunu görebiliyorsa en azından onu da görmüş olurum. İşin o boyutunda değerlendirmeye katar ve çok daha sağlıklı bir tavır, çok daha sağlıklı bir adım atabilirim. İşte sevgili dostlar, Mevlana Mesnevisinde harika bir hikayeyle istişare edersek ne olur, İstişare etmez burnumuzun dikine gidersek ne olur sorusunun cevabını çok güzel veriyor. Adamın birisi ormanda giderken bir boğa yılanının ayıyı boğmak üzere olduğunu görüyor ve ayıya yardım ediyor. Kılıcıyla yılanı öldürüyor ve ayıyı kurtarıyor. Tabi ayı bu yapılan güzellik karşısında minnet borçlu hissediyor. Çok seviniyor ve diyor ki adama, bundan sonra ben senin hizmetçinim diyor. Ne dersen onu yapacağım diyor. Sen nereye gidersen ben de oradayım diyor. Sen beni kurtardın, ben de seni tehlikelerden kurtaracağım diyor. Adam istemese de ayının ısrarları karşısında dayanamıyor ve ayı ile beraber takılmaya başlıyor. Adamın dostları adamın bu durumuna doğru bulmuyorlar. Akılsız dost akıllı düşmandan daha zararlıdır. Sen bu ayıyla dostluk yapamazsın. Yarın başına bir sıkıntı gelir. Musibete maruz kalırsın gibi uyarılar yapıyorlar ve ayıyla dostluğunu bitirmesi gerektiğini söylüyorlar. Ama adam şöyle düşünüyor. Ya benim böyle güçlü bir dostumun olmasını çekemiyorlar. Beni kıskanıyorlar gibi şeylerle pek onların düşüncesine kulak asmıyor. Adam bir gün ayıyla beraber tekrar ormana gidiyor ve ormanda odun kesmeye başlıyor. Odun kesiyor, kesiyor ve artık iyice yorulduğunda bir ağaç gölgesine çekiliyor ve orada dinlenmeye başlıyor. Dinlenirken adam haliyle yorgunluktan uyumaya başlıyor. Adam uyurken sineğin biri ikide bir gelip adamın suratına konuyor. Ayı bunu görünce dostunu sineğin rahatsız etmesini istemiyor. Birkaç defa sineği kovalasa da sinek her defasında birkaç tur atıp tekrar gelip adamın yüzüne konuyor. Ayı en son şuna karar veriyor. Ben dostumu bu sinekten kurtarmam gerekir. Bunun çözümü sineği öldürmektir diyor. Ve gidiyor kocaman bir taş alıp Sinek adamın yüzündeyken adamın suratına taşı atıyor. Ve adam orada kafasına almış olduğu darbeyle can veriyor. Ve dostlarının fikirlerine kulak kapamanın, onların fikirlerine önem vermemenin bedelini canıyla ödüyor. Evet sevgili dostlar, burada aslında iki noktaya, hikayedeki iki noktaya dikkat çekebiliriz. Birincisi, insanlar birbirlerine bazen iyi niyetle de zarar verebilirler. Yani niyet çok iyidir ama olayı çok iyi anlamadığı için, sonuçlarını bilmediği için, cahilce hareketinden ve bilgisizliğinden dolayı insanlar birbirine zarar verebilirler. Hatırlarsınız bir adamın kozadan çıkmaya çalışan kelebeğe yardım etme, yardım etme hikayesini. Adam kelebeğin zorla oradan çıkmaya çalıştığını görünce kelebeğe yardım etmek istiyor. Merhamet hisleri kabarıyor ve kelebeğin deliğini açmaya çalıştığı deliği genişlettiğini kelebek lop diye dışarı çıkıyor. Fakat kelebek uçamıyor. Çünkü kelebeğin o deliği kendisi açması gerekiyordu. O esnada kanatlarının, kaslarının gelişip uçması gerekiyordu. Fakat adamın cahilce hamlesinden, bilgisizce hamlesinden dolayı kelebek gelişmedi ve uçmak yerine hayatını sonlandırmak durumunda kaldı. Bilgisizce bir hamle iyi niyet olmasına rağmen insanlara zarar vermemize neden olabilir. Veya bir anne babayı düşünün. Çocuğunu çok seviyor ve çocuğuna yardımcı olmak istiyor. Ve öğretmen ödev verirse versin yapı veriyor. Çocuğunu sevdiği için iyi niyetle bu davranışın çok çocuğa yararlı olduğunu, çocuğa çok şey kattığını söyleyebilir miyiz? Bu hikayede dikkat etmemiz gereken ikinci nokta sevgili dostlar, ön yargı. Hikayede adam, onlar aslında benim böyle güçlü bir dostumun olmasını kıskanıyorlar. Normalde benim iyiliğimi düşünmüyorlar. Beni kıskandığı için böyle davranıyorlar diyerekten onların düşüncelerine hak vermek yerine ya acaba haklılık payı olabilir mi açısından bakıp ona göre davranışını şekillendirmek yerine onlar benim güçlü bir dosta sahip olmamı kıskanıyorlar diye yorumluyor ve bu ön yargısı onun sonunu getiriyor. İşte sevgili dostlar, İstişare ve ortak akla müracaat insanın ufkunu açar. İnsanın hayata ve olaylara karşı daha fazla perspektif ve pencere kazanmasını sağlar. Senin bir penceren var, senin bir perspektifin var. O zaten senin cebinde. Hiç kimse seni ondan mahrum edemez. Ama başka bakış açıları, başka pencereleri de bilmek istersen hayatında istişareyi, hayatında ortak akla müracaat etmeyi prensip haline getirebilirsin. Ama altını çizmek gerekiyor. Bu el alem ne der düşüncesinden farklı bir şey. Yani insanların takdirini, insanların sevgisini, insanların pohpohlamasını, ya sen ne kadar iyi bir insansın demesini sağlamak için, dışarısının onayını almak için kendi fikrinden vazgeçmekten farklı bir şeydir istişare. Esas olan kendi fikrin ama bununla beraber kararını sağlamlaştırmak ve daha sağlıklı hale getirmek için başka insanların bakış açılarını da kendi kararını verirken göz önüne alıyorsun. Beni içtenlikle dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgi muhabbetle.